Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşım video çekmek istedi. O yüzden onunla birlikte video çekeceğiz. Oyuna tekrardan giriyorum. Arkadaşım orada yanımda. Evet arkadaşlar, şimdi gireceğim. Bu arada oynadığım kişinin adı da Ali. O yüzden arkadaş olduk. Evet. Şimdi ben giriyorum arkadaşıma. Siz burada bekleyin. Evet, şimdi arkadaşımı bulmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, kayıtta olduğunu söyledim. Dün e, yaptığımız gibi zaten arkadaşım da bu yeni arabayı aldı. Evet arkadaşlar. Ee, ben bunlar var bende. Dün motor al, bugün motor aldım bir tane. yüz beş bine. Ne yazmış ki ya? Merhaba. Evet, merhaba yazdı. Ben şu arabayı çıkartayım. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar sizi bir yere götürüyorum. Gece olduğu zaman çok iyi oluyor orası.
Arkadaşlar ee, şimdi on beş dakikanın altında yapamıyoruz. Çünkü e, video çocuğa özel yapıyoruz. Çocuğa özel yaptığımız için de çarptı mı? Tamam. Çarpmamış. Çocuğa, çocuğa özel yaptığımız için e, video video on beş dakikanın altında oluyor. Yani dün e, on dört dakika on dört buçuk dakika yaptık videoyu. Gördüğünüz gibi zaten. Sonra e, video zaten çok iyi olmuştu. Yani ilk videomda Roblox'tan altın şeye de yazdım zaten. Roblox'ta e, Roblox'ta ilk videom. Bu oyunun adı Vigans Legends. Evet, şimdi buradan böyle çıkalım. Arkadaşım da gelecek. Ama ya takacağın yeri buldun değil mi? Evet, tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. Yes baby yes. Evet. Oyunun sesini biraz açıyorum arkadaşlar. Sonra geliyorum, buradan bir tane müzik açıyorum. Oyunun müzikleri bunlar. Dün zaten arkadan müzik açmıştım. Ee, annem YouTube Premium kullandığı için ben de YouTube, yani anneminkine bağlıyım. O yüzden ben de YouTube Premium kullanıyorum. Ama kendi hesabım falan da var. Evet arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar.
Tell me somebody how long he will be on my mind.
Evet arkadaşlar. Buraya gelip oynayabiliyorum çok iyi. Yani arkadaşım da var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere beş dakika olmuş. Yani dokuz dakikamız var. Arkadaşlar bu arada çok kelime yazdığınızda Roblox'ta e, vermiyor bu oyunda. Yani göstermiyor. O yüzden e, yani çok kelime yazmak, hecelemek gerekiyor. Hecelersek daha iyi oluyor.
Arkadaşlar arkadaşlar video ismi ne olacak?
Tell me somebody how long he will
Bana boy. Arkadaşlar, uygulamayı size daha sonra anlatacağım bir videomda. Evet. Bir şey yazıyor galiba ya. Ne zaman yayınlayacağım?
be on my mind.
Bugün. Arkadaşlar, bu benim normalde sadece gezi arabam. Yani böyle havalı bir yerlere gittiğimde. Bir şey yazıyor galiba. Kanka sen e, ben sana abone olayım. Oldum.
Tell me somebody how long he will be.
Çocuğun önü neresi, arkası neresi belli değil. Yani önü burası. O zaman burayı görebiliyor. Arkadaşlar, bu benim yedek hesabımda. Ve bu e, kafanın takımı.
Mama we. Evet arkadaşlar. Gel o zaman diğer yerleri de gezelim. Binsene arabaya. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi biraz geziyoruz. Haritayı tanıtacağım size. Sonra. Arkadaşlar bu arada dört dakikamız kaldı. O yüzden e, turlayacağım. Arkadaşlar evet, böyle gelebiliyorsunuz. Burada çatı garajı var. Çatı garajına girince e, modifiye yeri oluyor. Bunu da size gösteriyorum zaten. Kuzenlerim falan e, bunları izleyecek mesela, yanımdaki arkadaşım abone olduğu için. Evet, e, şu an turluyoruz. Burası parking yazıyor zaten. Park, park etmek için. Sonra e, burası e, evler işte, binalar. Burada bunun burada köprü yarışı yapabiliyorsunuz. Hemen yukarıya çıkartayım çünkü üç dakikamız kalmış. Pardon, iki buçuk dakika. Evet. Şöyle. Arkadaşlar buradan çıkmak biraz zor. Evet, burada şey var. Bugünlük bu kadar yeter. on bir dakikalık video oldu. Video on beş dakikanın altında yapmak yaptırmamıza izin vermiyor. Diğer videolarım yayınlamadı, o yüzden kısa kısa yaptım. Hadi o zaman sizlere.